Koruma içgüdüsüyle yumurta boy onlardan koymak istedi. Daha onlar iyi ses çıkar. Böyle bu kadar iştahlı yemiyor. Ama arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Yine yeni bir video ile sizlerleyiz. Çiftliğe iki tane daha dişi getirdim. Şöyle bu. Gel gel gel. Şimdi yeni oldukları için dişilerimiz çok sert yapıyorlar. Her biri. Şila orada. Şila alıştı bayağı bir. Zilan'ı bağlamıştım. O da bir alıştı artık daha kafadan sıyırmaya. Şöyle gördüğünüz gibi tasması orada. Sürekli sıyırıyor. Zilan'ın hızanı yani bizim sandığımızdan çok da bekletti bizi. Şimdiye kadar gelmesi lazımdı. Bir an önce bununla Zalo'dan yavru almak istiyoruz. Beyoncé gel kızım. Güvercinlerimizi de artık yavaş yavaş uçurmaya, onlara da idman vermeye başladık. Anaçlar değil de yavrular bayağı bir yükselmeye başladılar. <laughs> Kızım. Arkadaşlar bu dev gibi ya. Maşallah yani.
Beyoncé gel kızım gel. Gel gel gel. Arkadaşlar bu. Bende atak vardı, atağın öz kız kardeşinin kızı. Yani şu an 2,5-3 yaşında falan var ama hiç arkadaşımız eşleştirmemiş. Ve yani böyle şeyle işi yok yani. Bunları erkek niyetine böyle ineklerin içinde besliyordu. Tabii ki daha iyi bakımla olsaydı küçüklüğünden biraz daha boyları yüksek olabilirdi. Ama şu anda yani normal bir dişiden iriler yani öyle tabii şeye göre kıyasladığım <laughs> zaman, bu deliye göre kıyasladığım zaman gözüme küçük geliyor ama normalde şeyden, Karaca'dan çok büyük. Yan yana gelirlerse zaten belli olur. Gel kızım gel gel gel. Gel gel gel. Yüzden de benziyor zaten annesine. Annesi de çok psikopat bir dişiydi. Şöyle şurada. Diğer kardeşi de burada. Onun ismi de Vurgun. Gel gel gel. Şey alışık değildi arkadaşlar bunlar. Zincire hiç alışık değildi. Niyetim orada videoyu başlatmaktı ama arkadaşımız yani burada ünlü bir çiftlikte çalışıyor. O da işin açıkçası video falan çekilmesini istememiş. Hani bu da bu dünya starı Vurgun var. Tipi ona benzediği için rengi falan ismi Vurgun olmuş. Yani arkadaşımın söylemesine göre karakterleri çok sert bunların da. Şu zilanı çekeyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi normal şartlarda gelen yabancılara fazla tepki vermiyor ama komşumuza yani hem çocuklarına hem kendine nedense çok zıt. Görünce deliriyor. Şöyle bir türlü alışmadı yani. O da her gün görüyor yani burada saman falan doldururken. Yani bunun bir sebebi de arkadaşlar onların köpeklerine zıt gittiği için sahiplerine de zıt gidebiliyorlar köpekler. Yani ben bunu birebir yaşadım. Şila da, Karaca da kalırsa, yani eski adı Şila, ben Karaca diyorum. Kalırsa bunu da kara kırçıl bir erkeğe çekip yavrularını alırız. Veya işte yaylaya falan isteyen arkadaşlar olursa göndeririz. Yani bunlar da arkadaşlar boy olarak yüksek dişiler. Karam yanlarına gelse yani Karamdan mesela şu ala olan yüksektir. Gel kızım gel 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 gel. Bunların hızanı Mesela diyelim Karaca'ya göre daha yakın olur. Çünkü şimdiye kadar gelmişler eşleşmeye, hiç arkadaşımız bırakmamış eşleşmek için. Amacımız yani bir an önce Zalo'dan yavru alabilmek. Bunlar da kanattığını bildiğim için. Bir de kulaklılar arkadaşlar. Kulaklı köpek kendini göstermiyor. Yani bunlar mesela kulaksız olsaydı daha kendini belli ederlerdi. Yakışıklı dururlardı yani daha doğrusu. Bir de şimdi zincire alışık değil. Zincirde de böyle şey durdukları için porsuk görünüyorlar. Pişt, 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 Zeyna. <laughs> Bugün bizim diğer aslan neyse sessiz, sakin. <laughs> Yavrular da arkadaşlar artık dışarı çıkıp gezmeye başladılar. Bu şerefsiz bu kümesin kapısını ısırdı ısırdı parçaladı. Çapo. Şöyle gördüğünüz gibi kuyruğunda sıfır yapıyor. Onları böyle yakından çekeyim size. Pişt, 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 pişt. Lan yakışıklı. <laughs> Şöyle hep burayı şikayetçi parçalamış, içini değişmiş, mahvetmiş. Önceden orada yavrulatıyorduk. Şu an orayı beton yapmadan yavrulatamayız. Şöyle komşumuz günlük köy işleriyle uğraşıyor. O samanlar, yani bu şey çok iyi. Yem karma makinesi işleri bayağı kolaylaştırıyor. Şurada Boncuğun kızı, geçen sene çekiyordum. Yavru vardı. Orada yavruları var. Ama adamcı yani. Hiç yaklaştırmıyor kendine. Onun yavrularını da aslında çekebilirim. Bunlar da doğuranlar. Şurada bir tanesi yeni doğurmuş. Yavrusunu emziriyor. Dişilerden birini bağladık. Diğeri şimdilik gitmedi yanından da.
Gel. Vurgun. Gel gel gel. Allah çiftliğimiz her geçen gün kadro değiştiriyor arkadaşlar. Allah sonumuzu hayır etsin. Ama son yani kemikleşen köpeklerimiz biri Zilan, diğeri de Zalo. Bunlar kemik köpekler. Karam da kolay kolay kadrodan çıkmaz. Bu sene arkadaşlar kış derin geçmediği için saman olduğu gibi duruyor. Saman ot. Yoksa yani şimdi bayağı bir bitmişti. Koruma içgüdüsüyle tabii ki kimseye yaklaştırmak istemiyor yavrularının yanına. Sakin ol kızım. Boncuk da hızanda. Hatta geziyordu buralarda. Şu an görünürde yok. Kaptan da kendini bayağı bir topladı. Şimdi kaptanın yanına da gideceğim. İlk önce şu dişileri bir, şuna da bir yer bulalım. Şu anki yuvamız yetersiz. Bir tane daha şuraya bir yuva yapmayı düşünüyorum yani. Şu odunların olduğu bölgeye. Şuraya palet ayarladık. Sağ olsun. Çarşıda bir Çağdaş abimiz var. O bize palet ayarladı. Şuraya da bir tane daha yuva yaparsak en azından bu dişimiz de boşta kalmaz. Arkadaşlar bu da keçenin veliahtı. Buna da ismini yani birkaç isim vardı arkadaşlar da önerdi sağ olsun. Hani keçe koymak istiyorum ama onun da bahtı bunun gibi olmasın. Yani kötü bir şekilde ayrıldı aramızdan. Birçok isim vardı işlerinde. Zindan ismi herhalde sayı olarak fazlaydı. Hani zindan koymayı düşündüm. Ama bu da bayağı bir nazara mı geldi diyeyim. Şöyle boynuna boncuktan bir tasma da yaptım. Mesela 2 gün iyi, üçüncü günü bir bakıyorum rahatsız. Yemek veriyorum yemiyor. Aşılarını falan da yaptık ama gel kızım gel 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 gel. Çok da isteyen oldu yani bunu. Ama iki defa da hastalık atlattı. Kanlı ishal de oldu. Mesela diğer şeyleri iyi yemese de yumurtayı bir de mesela şuradan deneyelim. Bir parça et alalım.
Maması falan da var yani, aldım. Şöyle gördüğünüz gibi hani et falan her şeyi de alıyorum. Mesela şurada ilik var biraz. Şimdi bakın. İliği gördü, nasıl canlandı bak. Gel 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 gel. Ama şey verdiğim zaman normal. Yani çiğ et tabii ki bunlar için iyi değil ama ekmek, yoğurt falan süt yapıyorum. Böyle bu kadar iştahlı yemiyor. Ama eti çok iyi yiyor. Yani parazit hapını da attım. İğnesini de vurdum. Gördüğünüz gibi havada karada yuttu. Yani bir büyüse çok da güzel renk tonu var. Ve kangallık oranı bunun annesine göre daha yüksek. Şöyle eşkali falan daha iyi uyuyor. Göğsünde madalyonu falan da var. Şurayı kapatayım. Kaptanı da, yani kaptan da rahatsızladı arkadaşlar. Kaptana bir de tasma aldım. Arkadaşlar kaptan tasmanın sesini duydu. Bayağı bir hareketlendi. <laughs> Oğlum sana aldım. <laughs> Yani zayıfladı da arkadaşlar. Çok iyi bakıyordum. Kilosu yerindeydi. Yani yine zayıf değil. Şöyle yakından çekeyim. Ama o haline göre inceldi biraz hayvan. Gel kaptan. Seni şimdi avluya salacağım oğlum. O meşhur tasmayı size göstermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle. Aslan motifleri var. Zilleri de var. Yapan abimiz Facebook'tan MG Tasma diye adresi var. Şöyle size koyayım. MG Tasma diye adresi var. Çok da güzel tasma çeşitleri var. Yani bunu ben kendim özel istek üzerine tasarımını söyleyip de yaptırdım.
Ustamız bunların biraz daha büyük zilleri var, yumurta boy. Onlardan koymak istedi. Daha onlar iyi ses çıkarıyorlar da ben dedim hani o kadar fazla gürültüye gerek yok. Köpeği de rahatsız eder. Bir de bunu hani sürekli takmak yerine böyle hani yarışmalar oluyor. Güzellik yarışmaları falan. Bazen iller arası böyle yürümelerine falan bakıyorlar. O aralar takıp daha böyle görseli güzel olur diye düşündüm. Yani orijinal manda derisinden arkadaşlar bu kalın bir tasma. Şerkan'ın da tasması vardı benim eski köpeğimin. Ona da hatta şey yapacağım. Şimdi onu da size gösteririm. Onun da bir harfi düşmüştü. Sağ olsun ustamız gönderdi. Onu da onaracağım. Şöyle arkadaşlar bu bizim en eski köpeklerin tasması. Yani çengel diyoruz biz. Bazıları tork diyor. Bazıları farklı isimleri var yani. Eğilmiyor yani, güzel sağlam. Biz köpeklere özel yaptırmıştık. Önceden üstüne keçe de sarmıştık boynuna zarar vermesin diye. Bu keçenin boynundaydı. Keçe sağa sola sürtündü gitti onlar. Bu da yine başka farklı birinden yaptırmıştım. Bunu da yine başka birinden yaptım. Çok da sağlam yani bu krom. Eğilmiyor. Hani ileride yaylaya maylaya giden de iri, iri bir köpek olursa yani boyununa olur. Çünkü çok kalın bir tasma. Bu da Şerkan'ın meşhur tasması. Bunun zilleri onunkine göre biraz daha büyük. Şöyle dediğim gibi bir harfi düşmüştü. Onu da şey yapacağım. Tasmalarımız bu şekilde. Burada benim keçilerim falan vardı. Onların çanları. Hava bugün yine rüzgarlı. Yani arazide daha çok esiyor. O yüzden hani kaptanla da güzel bir arazi gezisi yapıp video çekmek istiyorum. Tolga Kivrem da yurt dışında. Biliyorsunuz o kaptanı çiftliğimize getirdi. O da görmek istiyor yani arazideki hareketlerini falan. Ama dediğim gibi güneşli bir günde nasip olursa kaptanla yürüyüşe çıkacağız. Dışarıda karan var. Ona şey yapıyor. Şimdi tasmasının sesini çıkaralım.
<laughs> Lan sana aldım lan bunu. Zil sesini duydukça hareketleri de değişiyor. Aferin oğluma. Yani bir türlü şu çekingenlik huyunu attıramadık. Artık yani küçükken farklı insanlar görmedi, o yüzden mi? Hani sebebi her neyse biraz çekingenliği var. Biraz ekeleşsin. Onu bekliyorum. Yemesine de yani çok dikkat ediyoruz arkadaşlar. Bu hastaladıktan sonra çoğunlukla mama alıp veriyorum. Midesi toplasın yani, çünkü mezbaneden et falan çok getiriyorum ben. Orada tabii ki bazı hayvanlarda sıkıntı olabiliyor. Şimdi mesela ayağını kaldırdı arkadaşlar. Onu daha önce de bahsetmiştim. Bazı hayvanlar enik de olsa erken böyle kendilerine şey hissediyorlar. Ergenlik demeyeyim, eke hissediyorlar yani. Ondan dolayı olabilir. Ama daha dediğim gibi kaptan 9 aylık şey olacak yani. Büyüyecek, bunu hep beraber göreceğiz. Yani boyu ufak değil aslında, yani ben güzel çekemiyorum. Oğlum gel şuraya. Şöyle boyunu posunu bir görsünler. Mesela şöyle çektiğimde belki arkadaşlar boyu biraz daha belli olur. Ama yüksekliği güzel yani şu an için. Ayına göre. Dediğim gibi araziye çıkıp ve arazideki hareketlerini de görmek istiyorum. Hani bunu size de görüntüleyeceğim. Dişilerimizle birlikte araziye götüreceğiz. Hayvan burada hani 4-5 metrelik kafesin içinde ister istemez strese giriyor, bunalıyor. Orada bir hani koşar, sulara girer. Köpeklerle özgürce takılır. Bugünlük de videonun sonuna geldik arkadaşlar. Size yeni getirdiğim dişileri göstermek istedim. Videomuza beğeni ve yorum yaparsanız sevinirim. Abone olan arkadaşlara buradan teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın. Görüşmek üzere.